Evet. Ay.
Bak, bu benim kartım. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa.
Bizde böyle net. Bora doğru söz siyah.
Portalımızı biliyorsun.
Ah, biliyorum. Biliyorum, bilmez miyim? Çok yakından biliyorum hem de. Bora doğru söz.
Evet benim.
Sen her şeye muhalefet yazılar yazan Denyo değil misin?
İnsanlar içinde böyle konuşmazsan rica ediyorum.
E ama öylesin. Denyosun sen. Evlilik hakkında saçma sapan şeyler yazıyorsun.
Beni bir din...
O pis dilini aşka uzatıyorsun.
Ya sen de dinlememek kronik bir hastalık mı oldu acaba? Bak o restoranda gördüğün adam ben değildim. Yani bendim ama bir röportaj yapıyordum. Yeni yazılı isim için, tamam mı?
Rezil.
Bana bak, ben kimseye şirin görünmek için karakterimden ödün verecek bir adam değilim, tamam mı? İnanmadığım şeyi de kutsayamam. Dürüstlük. Bilir misin?
Dürüstlük. Denyoluğun yeni adı dürüstlük mü oldu?
Bana denyo deyip dur.
Ama öylesin, denyosun sen. Ya çık git hadi, git git git. Seni de, senin kartını da, adını da hayatımda istemiyorum, tamam mı? Çık git.
Anladım ben senin derdini. Bak biz ne yapalım biliyor musun? Doktoru çağıralım, seni bir kez daha bir tomografiye alsınlar. Belli ki kafanda bir hasar oluşmuş senin.
Gayet iyi, ben gayet iyi. Hadi sen çekilebilirsin lütfen, hadi. Defolun lütfen, defolun, defolun. Kapı orada, hadi defolun.
Çatlaksın sen.
Ben değilim, sağ olun. O sizin çatlaklığınız. Defolun, defol.
Bana bak.
Gider misiniz artık?
Ne halin varsa gör.
Lütfen, teşekkürler.
Tövbe tövbe, tövbe tövbe.
Sinirim bozuyor ya. Ay. Ay. Ay, yürüyemiyorum. Ay, ay, tansiyonumu çıkarttı pis. Küs. Pardon. Pardon. Bir uzun boylu bir hasta bakıcı vardı az önce burada. Bir iki dakika kapıya kadar atsa olur mu?
Akıllı beni bulmaz, deli <laughs> ayrılmaz. Hiçbir işimi halledemedim ya.
Aman aman aman. Aman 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 aman.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ah.
Tamam kardeşim, bundan sonrası bende. Ee, ustam kusura bakma, bir yanlışlık olmuş. Eyvallah.
Ne yapıyorsun ya?
Kolay gelsin.
Ne yapıyorsun sen? Dayı! Dayı! Gitti. Ne yapıyorsun? Bıraksana beni.
Bırakacağım seni, bırakacağım ama evine. Ondan sonra da umarım bir daha asla görmeyeceğim. Başına bir şey gelecek, benim üstüme kalacak.
Ya, ya, ya yavaş. Ay.
Bana ne içirdiler ya? Benim niye hala başım dönüyor ya? Hayatım boyunca mutsuz olacağım.
Efendim?
Sonsuza kadar mutsuz olacağım.
Ne oldu, bir yerin mi ağrıyor?
İyiyim. İyiyim. Sen nasılsın?
Sorun da kabahat.
Aynı fikirdeyim.
Gözlerin şaşı bakıyor, ayakta duramıyorsun ama çat çat cevap vermeye devam ediyorsun. Bravo.
Ay.
Ne oluyor? Düşündüğüm şeyi yapmazsın umarım.
Ah. Cam. Cam.
Cam açıyorum camı hemen, sakin ol. Sakin ol, tamam, sakin ol. Sağa çekiyorum. İyi misin?
Ay kusacağım. Ay midem bulanıyor. Ay. <laughs>
Ee, iyi misin? Gel, gel. Ee, gel hadi.
İyiyim. Yalandan panik yapma. Kusmam arabana, merak etme. Ben mi dedim sana beni eve bırak diye? Kendin yalvardın.
Ya sabır. İner misin? Bir hava al, bir sakinleş. Sonra da evine bırakacağım seni. Hadi, hadi gel.
Dur dur. Çek elini ya. Aa. Çekil çekil. Çık.
Peki. Tamam, hadi in bakalım.
Ay.
Bir kere daha dene.
O zaman sen böyle bana bir azıcık destek olursan ben.
Tamam, ben sana azıcık destek olacağım. Gel. Gel bakalım. Gel, gel, gel. Gel bakalım. Tamam. Ee, iyi misin?
Ay iyiyim.
Tamam, bak ben şimdi kapıyı kapatacağım, tamam mı? Kapatıyorum kapıyı. Sen ağırlığını bana ver. Sakın üstüme kusma.
Ay.
Ee, tamam.
Kusmam.
Ee, şuraya oturalım mı, ister misin? Hem bir hava alırsın biraz. Olur mu?
Olur olur olur.
Tamam. Hadi bakalım. Gel bir. Hoppa, tamam. Tamam, geçti.
Niye dönüyor bu başım benim? Of.
Geçecek. Geçecek, merak etme.
Of.
Geçecek. Tamam. Bak şu an oturacağımız yere geldik. Tamam mı? Şimdi bir, iki, üç diyeceğim, oturacağız, tamam mı?
Hmm.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Aferin. Tamam. Tamam. Şimdi derin derin nefes al. Evet. Bir kez daha. Çok güzel. Tamam. Bravo. İyi misin? Başın dönüyor mu hala?
Yok yani yok. Daha iyiyim.
Güzel. Tamam. Ee, su ister misin? Su getireyim mi? Su.
Su olur.
Tamam, getireyim. Geliyorum hemen ben.
Hayallerimin, umutlarımın üstüne koca bir bardak soğuk su çok güzel olur. Buz gibi, lıkır lıkır.
Çattık ya. Hadi gel. Hadi.
Ay şimdi
Gel tamam tamam tamam. Tamam. İyi misin?
yani başım falan dönüyor olabilir.
Evet.
Böyle sen böyle tam sana odaklanamıyor da olabilirim.
Hiç sorun değil.
Ama ben her şeyin farkındayım, tamam mı?
Evet farkındasın.
Tamam mı? Dur.
Ee, şöyle yapalım o zaman. Her şeyin farkında farkında gidelim hadi. Hı? Hadi gel. Gel.
Her yere de gitmişiz.
Bir bitse bu gece. Hadi Ada. Ada. Geldik hadi.
Şey, beş dakika durun.
Beş dakika daha mı? Ada geldik hadi gitmen lazım artık hadi.
Of hiç rahat yok. Ay.
<laughs> Merhabalar, kolaylıklar dilerim. Ben Bora Bey'le görüşecektim.
Yani?
İş başvurusu.
Buyurun benimle gelin.
Geleyim. <laughs>
Masadaki formları doldur, sırayla alacağız içeri.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. Formumuzu alalım. <laughs> İyi olan kazansın değil mi? <laughs>
Evli misin yoksa?
Evet, ne oldu ki?
Geçmiş olsun tatlım. Nereye gidersen git önce bekarlar tercih edilir. Kocaymış, çocukmuş, çalışanın ayağına dolanır diye istemez patron. Maaşa ne yazdın?
Üç.
Sekiz yazsın. Bora Bey en fazla maaş talep edeni ciddiye alıyormuş. Hırslı bulup masada kendisi pazarlık ediyormuş hatta. Okula ben açık öğretim de yazacağım. Ne varsa yazacağım vallahi.
Üniversite mezunu olmayanı kapıdan bile geçirmiyorlarmış zaten.
Evet, formları alayım.
Buyurun.
Ama en son sen geldin.
İlk ben verdim ama.
Ama biz kaç saattir bekliyoruz?
Yapacak bir şey yok. Bora Bey çağırdı beni. Bora Bey. Kartını verdi bana. Biraz kedim yedi de şunu yuttu falan. O yüzden o delik orada. Ama hiç sorun değil. İmzası duruyor. İmzasını tanırsınız herhalde patronunuzun, değil mi? Prosedür gereği dedi. Sen gel dedi. İş hazır dedi. Senin dedi. Bunları gönderecek. Siz şey yapmayın.
Gel. Formu masaya bırakabilirsiniz. Ada Tözün. bin dokuz yüz doksan beş doğumlu, İstanbul Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı mezunu. Bekar. Yalnız buraya iş tecrübeniz...
Selam.
Bak sana senin için çok önemli ve değerli bir soru soracağım ama çok basit, merak etme.
E, tabii buyurun.
Ne işin var senin burada?
Ee, başın sıkışırsa ara demiştiniz. Kartınızı vermiştiniz.
Evet, sen de benim verdiğim kartı gözümün önünde paramparça etmiştin.
Değil mi? Değil mi? <laughs> Evet. Evet öyle bir şey yaşandı. Ee, ilaçların yan etkisi malum. Ben de biraz şuursuzluk yaptı.
Şuursuzluk. Evet. O az önce gördüğüm benim kartım mıydı? Bir de yapıştırdın mı onu utanmadan?
Hmm.
Versene bakayım.
<laughs> Ay, hiç mi görmediniz kendi kartınızı lütfen?
Verir misin? Merak ettim, bakacağım. Ver şu kartı bana. Müthiş. Gerçekten muazzam. Müthiş olmuş. Ama bak şu ortadaki parçayı da bulup tamamlasaymışsın. Bir şaheser olabilirmiş, biliyor musun?
Ben onu aradım bulamadım. Şey, Bora Bey, ben dün gece sizin başınıza bayağı bir dert açtım biliyorum. Yani ne deseniz haklısınız, gerçekten çok üzgünüm.
Doktor bana kazadan sonra baş ağrısı olabilir demişti ama kişilik değişikliğinden hiç bahsetmemişti, biliyor musun?
Ya, <laughs> ya değil mi? Ee, olabiliyor demek ki, benim de başıma ilk defa geliyor, ben de tam bilmiyorum. Ee, okudunuz Bora Bey. Ben Ada Tözün. bin dokuz yüz doksan beş doğumluyum. Türk Dili ve Edebiyatı'ndan mezun oldum. Ee, bekarım. Bayağı bekarım ben.
Yarışmaya nereden katıldınız? Hayır, ona göre sizden hoşlanıp hoşlanmadığımı söyleyeceğim de sonra da paravanı açtırırız ha. Olur mu? Güzel mi?
<laughs> Espriler, şakalar böyle havada uçuşuyor. İyi başladık Bora Bey. <laughs> Çok güldüm, iyiydi bu. Bora Bey, ben kendim bildim bileli yazıyorum. Bu da yazdığım yazılardan bir tanesi. Bunu şöyle verirsem.
Daha önce benzer iş tecrübesi olmayan adayları değerlendirmeye almıyoruz. Çıkabilirsiniz. Bu junior bir pozisyon değil.
Herkesin istediği işte çalışması pek mümkün olmuyor maalesef. Ee, ama bir yerden de başlamak gerekiyor diye düşünüyorum.
Gel gel, gel. Gerçekten dün yaptıklarından sonra seni iş alabileceğimi düşünüyor musun? Hı.
Ha, Bora Bey, yani dün akşam ben çok kötü bir...
kırk beş bin.
Maaş mı?
Evet, evet maaş. Hatta prim, sigorta, araba, arabanın benzin hepsi bizden, şirketten.
Aa, çok iyi. Benim araba var.
Arabama verdiğin zarardan bahsediyorum. kırk beş bin.
Ha.
Ya.
Ha öyleli.
Öyle.
Oh. <laughs> Oh, güzel para. Ay. kırk beş bin. Bora Bey, size hemen şöyle bir fikirle gelmek isterim. Hemen heyecanla size aktaracağım bunu. Bora Bey, şimdi siz beni işe alın. Ben size her ay maaşımla tıkır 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 ödeyeyim o parayı. Ha? Bende paranız kalmaz Bora Bey. <laughs> Beni bilen biliyor. Sorun soruşturun mahalleye. E ama siz beni hiç profesyonelce değerlendirmiyorsunuz ki, böyle olmaz. E bir daha ben geleyim, bir daha başla.
Ben de sizi profesyonelce değerlendirmeye çalışıyorum ama karşımda bir amatör olunca gerçekten çok zor oluyor. Ayrıca sizin gibi histerik, hırçın, duygularıyla hareket eden, günü gününü tutmayan insanlarla prensiplerim gereği çalışmıyorum. Çıkabilirsiniz.
Ha.
Geldiğiniz gibi gidebilirsiniz. Buyurun.
E, e, şey, Bora Bey, bunu okursanız ben gerçekten bu sefer çıkıp gideceğim.
Okumayacağım.
Bir okuyun Bora Bey lütfen.
Okumayacağım, çıkabilirsiniz.
Ya ama yani bir yazıyı okumak bu kadar zor olmamalı. Üstelik o kişi sizin yüzünüzden işten kovulduysa, açsa, açıktaysa, ekmeğe muhtaçsa bir güzellik yaparsınız. Ekmek parası Bora Bey. Açız.
Hafıza.
Hı?
İnsan hafızası ne kadar garip bir şey değil mi? Böyle bazı insanlar bir şeyler yaşarlar. Sonra bunu eğip büküp yüz seksen derece döndürüp bir de buna inanıp bu yetmiyormuş gibi karşısındakine de inandırmaya çalışırlar. Anlamadın. Açıklayayım. Eğer ben yanlış hatırlıyorsam lütfen beni düzelt, tamam mı? Sen dün bana beni savunmak sana mı kaldı ya? Pis maço, insan bozuntusu, kötü adam, kaba adam, sığır gibi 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 laflar sarf ettin, doğru muyum? Doğru muyum?
Doğrudur.
Doğru. Çıkabilirsin.
Tamam okuyun, ben çıkayım hadi.
Güvenliği arıyorum.
Ay tamam ben çıkayım. Sanki ne dedik yani böyle? Bora Bey sizin canınız o kırk beş bine takılmış. Siz o yüzden okumak istemiyorsunuz. Ben size şekerim, ben size...
Okumayacağım, okumayacağım.
Aa çok özür dilerim yandınız. Ben size buz getireyim.
Allah kahretsin ya, bıktım ben senden ya. Sen benim başıma bela mısın?
Yo değil.
Sen benim başıma bela mısın? Şu üstümün başımın haline bakar mısın ya?
Evet onu silelim.
Çıkar mısın lütfen? Bana bak, bana, bana bakar mısın?
Benim şey...
Bak, dünden beri senin yüzünden başıma gelmeyen şey kalmadı, tamam mı?
Evet, evet, evet.
Bıktım senden. Çıkar mısın?
Bora Bey.
Dışarı çık, dışarı çık. Çık, çık şirketten de çık.
Sana bakamıyorum bile.
Nedenmiş o?
E, gözlerimi kamaştırıyorsun ondan.
Teşekkür ederim.
Ben daha önce hiç böyle bir şey hissetmedim biliyor musun? Tabii senin gibi bir kadın görmedim. Nasıl etkilenebilirim ki?
Ya işte. Hayat.
Evet, hayat. Aa, ben telefonu unutmuşum masada. Ee, sen istiyorsan in, ben geliyorum.
Olur olur tamam.
Gel buraya.
Ha Rüzgar?
Kızım ne yapıyorsun burada?
Rüzgar ben özür dilerim. Dün akşam sana biraz sert davrandım. Gel böyle güzelce oturup bir konuşalım. Ne dersin?
Adacığım bitti diyorum. Bitti. Niye zorluyorsun? Bitti lütfen.
Sen beni o kadın yüzünden mi terk ediyorsun? Ha? Ya ben de makyaj yaparım. Ben de güzel güzel giyinirim. Topukluysa topuklu ben de giyerim. Ne var bunda?
Ada kendini niye kandırıyorsun? Yani neden yapıyorsun bunu? Sen busun Ada. Kendini kandırma. Sen busun, böylesin. Yani tamam bunda da bir sıkıntı yok ama benim yolum ayrı, senin yolun ayrı. Okey? Bitti.
Değişirim. Gerçekten bak söz veriyorum sana bambaşka biri olurum. Hadi gel bize, bana bir şans ver hadi.
Ada beni de yoruyorsun, kendini de yoruyorsun. Tamam bak burası bir iş yeri. Eve git, ben geleceğim. Geleceğim, konuşacağız.
E, gelecek misin?
Evet ama konuşmak için. Tamam?
Tamam akşam görüşürüz.
Allah'ım yarabbim.
Ben burada işe gireceğim Rüzgar. Görürsün sen, ben burada çalışacağım. O süs bebeğine de sana da burayı dar edeceğim. Göreceksin sen. Baktığın her yerde beni göreceksin. Hadi kızım. Hadi Ada göreyim seni. Hadi yürü yallah. Hadi kızım.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.